Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Uyanış Büyük Selçuklu 15. bölüm 1. ön izleme videosunu analiz edeceğiz. Ön izleme videosu her hafta olduğu gibi bu haftada dizinin ardından bizlere gösterildi. Nefes kesen bir bölümü geride bıraktığımız dün gece dizinin en güzel sahnelerine yer verilen bölümüydü desek haksız sayılmayız. Zira kanalımdan izleyebileceğiniz 14. bölüm analizimde de bahsettiğim üzere Sultan Melikşah ve ordusunun savaş sahneleri bir sinema filminden farksız, hatta çoğundan iyiydi. Konudan uzaklaşmadan ön izleme videosuna geçecek olursak, videoda bizlere Sultan Melikşah'ın Başelçi Hasan Sabbah ve Terken Hatun'un veziri Tacülmülk'ten hesap sorması gösterilmiş. Kısa bir sahne de olsa bizlere 15. bölüm hakkında önemli ipuçları veriyor. Bunlardan ilki ve bizi son derece mutlu eden ipucu, ön izleme sahnesinde Hace Nizamülmülk'ün sıhhatine kavuşmuş bir şekilde bütün heybetiyle dimdik ayağa kalkmış ve Sultan Melikşah'ın yanında yerini almış olması. Nizamülmülk'ün iyileşmesinden anlıyoruz ki Turna Hatun'un tedavisi sonuç vermiş ve Turna Hatun Sultan Melikşah'ın nezdinde aklanmıştır. Bununla birlikte Nizamülmülk'ün sıhhatine kavuşması Sefere Hatun olayının da çözüme kavuşturulması için önemli olacaktır. Zira Terken Hatun'un son bölümde Elçin ve Gevher'i oyuna getirmesiyle işler içinden çıkılmaz bir hal almış gibi görünse de Sultanın güvenini kazanan Turna Hatun ve gelini Gevher Hatun'un Elçin Hatun'un masum olduğuna ve asıl suçluları bulmak için gittiğine şahitlik edeceklerdir. Nizamülmülk de aklı selim davranarak Sultan Melikşah'ın Terken Hatun'un dolduruşlarına gelmesine engel olacak, her iki zehirleme olayının da faillerinin bulunması için gerekli tahkikatı yapacak. Bu noktada değinilmesi gereken bir başka husus da Elçin, Gevher ve Turna'nın Terken Hatun'un ismini sultana söylemeyecek olmasıdır. Bunun sebebi son bölümde Elçin Hatun'un da söylediği gibi ellerinde kesin bir delil olmadan bahsetmelerinin kendilerinin aleyhine olacak olmasıdır. Ön izlemedeki ikinci önemli ipucu ise Sultan Melikşah'ın Hasan Sabbah ve Vezir Tacülmülk'ten hesap sormasına neden olan pusudur. Başelçi olan Sabbah ve vezir olan Tacülmülk'ün istihbarat ve tedbir alamamasının sonucunda engel olunamayan pusu birçok askerin şehit olmasına neden olmuş. Bu durumdan dolayı öfkeli olan Melikşah, sizin yüzünüzden canımıza zeval geldi, nice yiğitlerim şehit oldu diyerek bizlere bu sahneyi göstermiştir. Bu sahnede hepimizin aklına gelen Sultan Melikşah'ın bahsettiği pusu nedir ve ne zaman gerçekleşti? Bu soruları cevaplandıracak olursak akla iki ihtimal gelebilir. İlk ihtimal bana göre mümkün değil. Sebebini söyleyince siz de anlayacaksınız. Mümkün olmayan ama ön izlemedeki bir detay gözden kaçırıldığında akla gelebilecek ilk ihtimal Sultan Melikşah'ın bahsettiği pusu dün akşam izlediğimiz bölümde komutan Andreas'ın bir planım var diyerek bu planı uygulamış olmasıdır. Hatırlarsanız komutan Andreas baş adamı Zenon'a Melikşah'ı Kuel'e gelmeden vadide durdurmalıyız demişti.
Bu plan için vadiye pusulanan Andreas ve askerleri bu konuda istihbarat almayan, böyle hareket eden Melikşah ve ordusuna vadiden geçtikleri sırada saldırmış, bu ani pusu karşısındaki savaş düzeni ve planı olmayan askerlerimiz bu savaştan galip çıksa da izlediğimiz üzere birçok da şehit vermiştir. Bu sahneleri düşününce bu ihtimal akla gelebilir. Ancak burada önemli belirtmek ve dikkatinizi çekmek isterim ki Hasan Sabbah bu pusuyu yapanlarla Batınilerin ilgisi olabileceğinden bahsediyor. Ancak Andreas ve askerlerinin pususu zaten apaçık ortada olduğu için, yani Bizans olduğu için aklına bu ihtimal gelen izleyiciler bu ihtimali zihinlerinden çıkarsınlar. İkinci ve kuvvetli olan ihtimal ise diziye yeni giren ve Selçuklu kanına aç olarak bizlere gösterilen Markus'un dönüş yolunda pusu atmış olması. Hatırlarsanız Hasan Sabbah Markus'a sana ittifakımızın ilk hediyesini takdim edeceğim. Hem de çok büyük bir hediye demişti. Markus ise kan var mı bu hediyenin içinde diye sorunca var var hem de çok fazla kan var diyerek cevap vermişti. Bu konuşmanın devamı gösterilmemişti. Bahsettiği hediye savaş sonrası yorgun ve askeri olarak eksik olan Melikşah'ın bu durumu olabilir. Bu zafiyetten faydalanan Markus da pusu atmış olabilir. İlerleyen bölümlerde zaten Markus ile mutlaka büyük mücadeleler olacaktır. Ama ilk yaşanan hadise bu pusu mevzusu olabilir. Ön izlemedeki 3. ipucuna geçecek olursak, Sabbah'ın Rüstem'in zindanda olduğunu söyleyip Sultan'dan onu sorgulamak, konuşturmak görevini istemesi. Hatırlarsanız dün akşamki bölümde Aslantaş Rüstem'i yakalayıp saraya getirmişti. Ve hepimiz bu sahne karşısında Sencer, Aslantaş ve arkadaşlarının aklanacağı için mutlu olup Aslantaş ile gurur duymuştu. Hasan Sabbah'ın Rüstem üzerinden amaçladıklarını geçmeden nasıl oldu da Aslantaş Rüstem'i yakaladı kısaca bahsedelim. Akşamki bölümde Faysal olası aksilikler karşısında Rüstem'in olduğu kafileye bir yere kadar eşlik edeceğini söylemişti. Aynı zamanda anası ve arkadaşlar için bir şey yapmadan durmaktan son derece rahatsız olan Aslantaş'ı da izlemiştik. Bu iki parçayı birleştirecek olursak Aslantaş harekete geçmiş, arkadaşlarının izini sürerek onları arkadan takip etmiş. Melik Tapar'ın da Sencer'i ve arkadaşlarını kafileye aramak üzereyken tutukladığını görmüştü. Bu sahneden sonra ortamın güvenli olacağını düşünen Faysal muhtemelen geri dönerek kafileden ayrılmıştır. Bunun akabinde Aslantaş kendisi kafileyi takip ederek Rüstem'i yakalamış ve saraya getirmiştir. Rüstem'in vicdan azabıyla kendisinin teslim olduğunu düşünebilecekler olsa da izlediğimiz onca sahneden sonra bu hareketin Rüstem'den beklenemeyeceğini düşünüyorum.
Tekrar Sabbah'a dönecek olursak, Rüstem'i sorgulamak isteğinin ardında iki amacı olduğunu düşünüyorum. Bunlardan ilki ve önemlisi Rüstem'den Sırlar kitabının ve büyük hazinenin akıbetini öğrenmek. Zira Aslantaş'ın bunları Rüstem'le birlikte ele geçirmiş olması, Sabbah'ın açığa çıkmasına ve batınilerin yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına sebebiyet verebilir. Bunun için henüz çok erken. Bu sebeple Sırlar kitabının ve büyük hazinenin başka yerde olduğunu düşünüyorum. Sabbah'ın ikinci amacı ise ön izlemede de gördüğümüz üzere pusu ile ilgili Rüstem'i konuşturup önemli bilgiler almış gibi görünerek Sultan'ı kendisine duyduğu öfkeyi azaltmak ve yerini sağlamlaştırmak istemesi. Şimdi hepimiz merakla ilk fragmanı bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim değerli ve sevgili Uyanış ailesi. Eleştiri, fikir, öngörü diyorum. Beğendiyseniz abone olup gelecek videolarımı da takip ederek destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.